Arkadaşlar merhaba. Birlikte çok basit bir dinamo yapalım. Çakmağımız var, manyetolu çakmak ve ledlerimiz var iki tane. Çakmağımızın manyetosu plastiğin birbirine sürtülmesiyle hızlı hareketle elektrik üretir ve çakmaktaki gazı yakar. Bununla aynı şekilde ledleri rahatlıkla yakabiliriz. Burada 5 tane led var. Burada da bir led takımı var. Bunu şimdi deneyeceğiz. Çakmağın altta bir metal kısmı var. Üstte bir tel var. Buradan devreyi tamamlıyor ve çakmağımızı yakıyor. LED'imizin bir ucunu alt kısma bağladık. Diğerini de bu kabloya tutturacağız ve LED'imizi yakacağız. Şimdi ışığı biraz kapatalım. Evet, şimdi LED'imizin diğer ucuna bakalım. Evet. LED'i alıyoruz böyle. Kablomuzu getiriyoruz. Gördüğünüz gibi rahatlıkla yakabiliyor. Şimdi bunu diğerinde deneyelim. Kabloyu birleştiriyoruz. LED'imizin diğer kablosunu çakmağın üstteki kısma hafif yanaştırıyoruz. Bu zaten atlar. Evet, bu ters oldu. Bunu değiştireceğiz. Diğer tarafını yapacağız. Çünkü ledler belli bir akım yönünde çalışır. Gördüğünüz gibi bunu da rahatlıkla yakıyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.